Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Depozitoyu biriktirdiniz, stamp duty'yi ödediniz, avukat masrafını karşıladınız, tadilatınızı yaptınız. Eviniz tam bir yatırım aracı, kiracınızla yerleştirdiniz. Ama kiracınız kirayı ödemiyor. Bu konuda ne yaparsınız? Çok can sıkıcı ama birçok kişinin başına gelebilecek bir olay. Bir süre her şey yolunda gibi gözükür ama bir anda kiranın hesabınıza yatmadığını görürsünüz. Sonrasında çıkarmak istersiniz ama kısa sürede bunu yapmanız pek mümkün olmayabilir. Peki bu duruma düşmemek için neler yapmalısınız? Birinci olarak kiracıyı kabul etmeden önce ne tür kontroller yapıyorsunuz? Önceki ev sahibinden referans aldınız mı? Onlarla görüştünüz mü? Kredi skorunu incelediniz mi? Banka hareketlerine baktınız mı? Daha önce ödenmemiş faturaları var mı veya gecikmeli ödemeleri var mı? Hakkında bir mahkeme kararı var mı? Çalışıyor mu? Bu kontrolü mutlaka yapmalısınız. Bunlardan birkaçını yaparak doğru sonuca ulaşamazsınız. Hepsine bakmanızı öneririm. Örneğin kirasını ödemeyen bir kiracı, ev sahibi, önceki ev sahibine referans istiyorsunuz, arıyorsunuz. Ya zaten mevcut ev sahibi ondan kurtulmak istediği için size doğru cevap vermeyebilir. Yani kirasını zamanında ödüyor, hiçbir sıkıntı yaşamadık, evime çok iyi baktı diyebilir. Mesela bu bilgiyi hemen banka hareketleriyle eşleştirin. Gerçekten de zamanında kiralar periyodik olarak ödeniyor mu? Bunlara bir bakın. İkinci olarak evinizi kiraya vermeden önce yaptırmanız gereken kontrolleri ve almanız gereken sertifikaları aldığınızdan emin olun. Enerji reytiniz uygun mu? Sertifikanız güncel mi? Değilse kırk pound yenisini yaptırabilirsiniz. Elektrik ve gaz sertifikalarınız yine güncel mi? A S D veya Right to Let kaydınız var mı? Her ülkede olduğu gibi İngiltere'de de kiracılar devlet tarafından korunuyor ev sahiplerine karşı. Olası bir anlaşmazlıkta kira ödememe durumunda hadi benim evimi boşalt, kira ödemiyorsun iki aydır diyemiyorsunuz. Dava açmanız lazım. Mahkemenin davanızı kabul edebilmesi için de e, bu sertifikaların geçerli olması lazım. Bunu unutmayın. Üçüncü olarak kiracınızla iletişimde olun. E, kirayı aksattıklarında temas kurun ve durumu anlamaya çalışın. Bu tekrarlanacak gibi mi yoksa anlık bir durum mu onu kavrayın. İşinden ayrılmış olabilir, kontratı çalışıyordur belki, kontratı o iş yerinde bitmiştir. Diğer kontrat bir ay sonra başlayacaktır. Ee, ya da beklenmedik giderleri olmuştur, durumu size anlatabilir. Ya da iş bulması zaman alacaktır, konut yardım talebinde bulunacaktır. Bütün bunları öğrenmek ve anlayışlı davranmak ilk etapta daha faydalı olacaktır. Diyelim ki durum farklı ve kiracınız hiçbir şekilde size ödeme yapmak istemiyor. Sizi zor durumda bırakıyor. Peki ne yaparsınız? Bu noktadan sonra artık e, tonton ev sahibi değil de bir iş insanı gibi davranmanız gerekli. Duygularınızı bir yana bırakarak E, durumla alakalı ispatları toplamaya başlamalısınız. yedi gün oldu ve kira almadınız. E, dostça yazılmış bir hatırlatma mektubu gönderin. Bu mektubu gönderirken signed for gönderin. Yani iadeli taahhütü gönderin ki e, mektubu teslim aldığından emin olun. on dört gün geçti, hala ödeme gelmedi. Garantör varsa mutlaka e, garantöre durumu bildirin. E, yine bu süreçte iki ay boyunca e, her hafta garantöre ve e, kiracınıza bu hatırlatma e-maillerini, mektupları mutlaka gönderin. İki ay sonunda e, yasal işlemlere başlayabiliyorsunuz. Nedir bu yasal işlemler? Eğer kira ödenmediyse Section sekiz notisini, e, mülke zarar verdiyse de veriyorsa da Section yirmi bir notislerini iletebilirsiniz. Bunun için Tenancy üç formunda, e, formunu doldurup e, kira sözleşmesinin hangi hükümlerini yerine getirmediyse ve ödenmemiş kira ne kadarsa bunları belirterek e, ne tarihe kadar ödenmesini istediğinizi yazabilirsiniz. Tabii bu tarih minimum iki hafta olmalı. Yine bu süreçte dolduktan sonra artık e, dava açabiliyorsunuz. Evet, maalesef bu da bir süreç ve dava sonuçlanana kadar kiracınız evi terk etmeyecektir. Eğer videonun başında anlattığım adımları uygulamadıysanız bu tarz sorunlarla karşılaşmanız olası. Yine de mülk alıp kiraya vermek mantıklı mı? Nereden bu işe girdim gibi düşüncelere kapılabilirsiniz. Ama bu pek doğru değil. Bu olsa olsa o konudaki tecrübe eksikliğinizi maalesef parayla ödeme şeklinde açıklanabilir. İngiltere'de gayrimenkul yatırımlarında asıl kazancınız kira geliri değildir. Kazancın yüzde sekseni capital growth'tur. Yani mülkün değerlenmesiyle elde edilir. Dolayısıyla mülkün değerini kiracı değil, mülkün arsası, tuğlası, harcı belirler. Eğer kiracı bulma konusunda tecrübeniz yoksa özellikle ilk evinizi kiralarken bir acentayla çalışmanızı kesinlikle öneririm. Çoğu zaman İngiltere'de bir acentadan ev kiralamak bankadan kredi çekmekten daha zordur. Çünkü acentalar e, aylık kiranın otuz katı kadar e, brüt gelir ister, yıllık gelir ister. Bunu sağlay- sağlayamıyorsunuz, ev, evi kiralamayacaktır. Bir garantör isteyebilir ama garantörden de aynı kriteri sağlamasını bekleyecektir. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.